15 tatilde okuduğum 5. kitap. Kitabımın adı Kırmızı Başlıklı Kız. Kitabımın yazarı Mevsim Yenice. Kitabımın yayın evi Odea Bank. Bu hikaye evde ve ormanda geçiyor. Hikaye sabah yaşanıyor. Hikayedeki ana karakterler kurt, kırmızı başlıklı kız, kırmızı başlıklı kızın arkadaşları, annesi, babası ve anneannesi. Hikayede kırmızı başlıklı kız ve anneannesiyle tanışmak isterdim. Hikayeyi ben yazsaydım başlığını kırmızı başlıklı kızın macerası koyardım. Bu hikayeden annemizin sözünden çıkmamalıymışız, onu öğrendim. Hikayedeki yaşanan olay şudur. Bir varmış, bir yokmuş. Kırmızı başlıklı kızın canı bir gün çok kurabiye çekmiş. O yüzden de babasına demiş ki, baba senin yaptığın o meşhur kurabiyeler var ya, canım onlardan çekti. Bana yapar mısın demiş ve babasıyla birlikte mutfağa koşmuşlar. Beraber o kurabiyelerden yapmışlar, yapmışlar. Tam tamına 7 tane kurabiye yapmışlar. Annesi de bu kokuyu duyunca hemen koşmuş mutfağa. Hayrola, ne oluyor demiş. Kırmızı başlıklı kız da demiş ki babamla kurabiye yaptık demiş. Annesi bunu duyunca o zaman anneanneni de götür de anneanne desin. Bildiğin gibi artık anneannen çok yaşlandı ve artık hiçbir yerden kalkamıyor demiş. Onu götürür müsün demiş. Kırmızı başlıklı kıza tabii ki de bunu kabul etmiş. Koyulmuş yollara. Ama annesi ilk önce demiş ki, kırmızı başlıklı kız, ormanın hiçbir tarafından sapmayacaksın, dümdüz gideceksin demiş. Kırmızı başlıklı kız da tamam anneciğim demiş. Sonra yola koyulurken 5 tane çocuk çığlıklar atıyormuş. Kırmızı başlıklı kız içinden demiş ki, Allah, acaba bu kızla çocuklar yardım mı istiyor demiş ve hemen gitmiş ormanın sağ tarafına dönmüş.
Ama anne sonra demişti ki hiçbir yönden sapma. Sapmış sağ taraftan, o beş kız da onu görmüş. Hadi gel beraber oynayalım. Gel sen de oyna demiş. Toplarla oynarken bir de ne görmesin kırmızı başlıklı kız. Bir kurt varmış ve sepetteki kurabiyelere gözünü dikmiş. Kırmızı başlıklı kız da bekleyin demiş. Kurt demiş ki hey sen ne yapıyorsun burada? Benim kurabiyelerimi elleyemezsin. Amacın ne demiş. Canım o kurabiyelerden yemek istiyor demiş ve kırmızı başlıklı kız da onun açgözlülüğünü anlamış. Ama açgözlü değilmiş. Tek isteği kurabiyeleri yemekmiş ama kırmızı başlıklı kız bunu anlamamış. Ondan sonra arkadaşlarıyla vedalaşmışlar. Sonra aklına kurabiyeler gelmiş. Eyvah kurabiyeler, gün batıyor, benim gitmem lazım demiş ve gitmiş anneannesinin evine varmış. Ondan sonra bir de ne görsün, kurt şapkasını takmış anneannesinin, kıyafetini giymiş, orada uyuyor. Tabii kırmızı başlıklı kız da bunu anlar. Görmüş ve kurda itiraf etsin diye böyle sorular sormuş. Senin gözlerin neden bu kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için. Peki ya ağzın neden bu kadar sivri demiş. Kurabiyeleri yemek için demiş. Peki ya kulakların neden bu kadar büyük demiş. Seni duyabilmek için demiş. Peki kolların neden bu kadar büyük demiş. Seni rahatça kucaklayabilmek için demiş. Kurt bütün soruları doğru cevaplayınca bir anda kırmızı başlıklı kızın sepetine göz dikmiş ve hemen o sepeti yakalamış. O beş kız da hala ormandan ayrılmamışlar ve kırmızı başlıklı kızın imdat sesini duymuşlar. Sonra gitmişler ve ondan sonra da bir kız kurdun arkasına dokunmuş. Kurda sormuş ki dünyanın en büyük dağı hangisidir? Kurt da demiş ki Everest Dağı. Öbür kız da demiş ki penguenler nerede yaşar? Kurt bunu bilmiyormuş. Hemen o kız da doğru cevabı söylemiş. Kuzey Kutbu.
En küçük kız da demiş ki kangurular çocuklarını böyle değişik bir şeyde taşıdıklarını biliyor muydun demiş. Kurt da bunu bilmiyormuş. Ondan sonra kırmızı başlıklı kızı kurtarmışlar. Ondan sonra kırmızı başlıklı kız kurda demiş ki anneannem nerede diye bağırarak kurda bağırmış. Kurt da demiş ki ben anneanneni yemedim. Anneannem kilerde demiş. Kırmızı başlıklı kız bunu duyduğunda rahatlamış. Neden kurabiyelerimi yemek istiyordun demiş. Canım o kurabiyelerden çekmişti. Kaç gündür hiçbir şey yememiştim. Sadece çok acıkmıştım demiş. Ve kırmızı başlıklı kız da demiş ki ama ben senin aç gözlü olduğunu biliyordum. Açım deseydin anlardım ve sana kurabiyelerimi paylaşırdım. Ondan sonra artık demiş ki artık bütün kurabiyelerimi size paylaşacağım. Söz veriyorum babamın o meşhur kurabiyelerinin hepsini artık size dağıtacağım. Her ormana geldiğimde. Ve burada da hikaye bitti.